Bugün 13 Aralık 2021 Pazartesi, Ay Koç burcunda seyrini sürdürüyor. 12.52'de Mars Yay burcuna geçince de enerjiler yükseliyor. Hedeflerimiz doğrultusunda daha cesur adımlar atabiliriz. Bununla beraber öfke duygusuna izin vermemeli, gücü hedeflerimiz için değerlendirmeliyiz. 20.51'de Merkür de Oğlak burcuna geçiyor. Hayata daha rasyonel bakabiliriz. Maddiyatla ilgili konularda duygusal değil, mantıksal davranabiliriz. Venüs ve Plüto kavuşumu etkisini sürdürüyor. İlişkilerde tutku artabilir. Kıskançlıklar yaşanabilir. Duyguları yönetmeliyiz. Altın ve gümüş gibi madenlerde de değerlenmeler olmaya devam edebilir. Güneş ve Neptün karesi de etkisini sürdürüyor. Aldanma, aldatılma ve dolandırılmaya karşı tedbirli olmalıyız. İç gücümle ve cesaretimle hedeflerime kolaylıkla ulaşıyorum olumlamasını yapabilir, Ya Cabbar esmasını 206 kere zikredebiliriz.